Üçüncü mektubun baş kısmı. Bismi men tusebbihu lehu's semavatu bi kelimatin nucumi ve'ş-şumusi vel akmar ve's-seyyarat. Esselamu aleykum ve ala ihvanikum ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedin nucumi fi's semavat. Aziz kardeşim ve sevgili arkadaşım, şimdi 100 tabakalık fıtri bir sarayın en yukarı menzilinde bulunuyorum. Sen de manen burada hazır ol. Bir parça sohbet edip konuşacağız. İşte kardeşim. Evvela, evvelki mektubumda bütün sözlere dair sual etmiştim ki, içlerinde cerh edilecek hakikatler var mı? Veyahut avama ızharı muzır şeyler bulunuyor mu? Yoksa yalnız 32. sözün 3. maksadı için değildi. Saniyen, sana nokta risalesini gönderiyorum. Aciptir ki, eski Said'in kuvveti ilmiyle, nazarı aklıyla anladığı ve gördüğü hakikatları, senin kardeşin şuhudu kalbiyle, nuru vicdanla gördüğüne tevafuk ediyor. Yalnız bazı cihetlerde noksan kalmıştır ki, 29. sözde tekmil edilmiş. Hususan ahirdeki remizli nükte ve o remizli nüktenin sırrı beyanında çok hakikatlar noktada yoktur. 29. sözde vardır. Fakat birbirinden çok uzak bu iki Said'in aklı, kalbi bu derece ittifakı aciptir. Salisen, Şeyh Mustafa'ya selamımı tebliğ ile beraber de ki, yazdığın kader sözü beni çok memnun etti. Dua ile kardeşlik hakkını eda ettiğin gibi, bunun yazmasıyla talebelik hukukunu dahi kaza ettin. Allah senden razı olsun. Yazdığını Abdülmecid'e gönderiyorum. O yüzlerce adamı okutturacak. Her birisinden sevap sana gelecek. Rabian, kardeşimiz Abdülmecid'e bir mektupla bazı sözleri gönderiyorum. Sen gayet emniyetli bir tarzda postaya ver. Adres, Ergani Osmaniye'de esnaftan Vanlı Şehabettin Efendi vasıtasıyla Vanlı Abdülmecid Efendi'ye. Bu adresi yeni hurufatla mektuba ve emanete yazınız. Mektubun bundan sonraki hamisen kısmı mektubatta 3. mektuptadır. El-Bâkî huvel-Bâkî, kardeşiniz Said Nursi. Mektubatta 18. mektup, ikinci mesele-i mühimmedeki sualin cevabına bir zeyildir. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık Muhlis kardeşim Hulusi Bey. Suallerinize dair bir cevap yazmıştım. Kardeşimiz Hüsrev bir izah istedi. O zat ruhen size benzediği için onun istizahına sen de iştirak ettiğini tahayyül ettim. Bu zeyli yazdım, size gönderdim. Hem Kerameti Gavsiye'nin birinci satırına dair bir parça gönderildi. Onun ahirine yazarsınız. Hem Kerameti Gavsiye ile münasebettar bir nükte-i Kur'aniyeyi gönderdik. Meşrebimize muhalif olan bu ızhar-ı esrara beni sevk eden manevi ihtar ile kardeşlerimizin saye ziyade şevku gayrete gelmelerine bir vesile olmasıdır.
Hakikaten bir vakit fütur geldi, tevafuk çıktı, şevki tazelendirdi. Bir zaman yine fütur baş gösterdi, kerameti gavsiye çıktı, gayreti çok ziyadeleştirdi. Ben bu haletten anladım ki ızharından hizmetimize zararı yok, olsa olsa nefsime zarardır. Zaten nefsim hizmete feda olmaya hazırdır. Başta muhterem pederiniz Fethi Bey, Hoca Abdurrahman, Kemaleddin, Ömer Efendi olarak risalelerle alakadar olan zatlara selam ve dua ediyorum ve dualarını istiyorum. El-Baki huvel Baki, kardeşiniz Said. Hulusi'nin ikinci sualinin cevabına bir zeyildir. Sual: Muhyiddin Arabi vahdetül vücut meselesini en yüksek bir mertebe telakki ettiği gibi ehli aşk bir kısım evliya-i azime dahi ona ittiba etmişler. Bu meselenin en yüksek mertebe olmadığını, hem hakiki olmadığını, belki bir derece ehli sekir ve istirakın ve ashab-ı şevk ve aşkın meşrebi olduğunu diyorsun. Öyleyse muhtasaran sırrı veraset-i nübüvvetle ve Kur'an'ın sarahatıyla gösterilen tevhidin yüksek mertebesi hangisidir? Göster. El cevap: Benim gibi hiç ender hiç aciz bir biçarenin kısa fikriyle bu yüksek mertebeleri muhakeme etmek 100 derece haddimin fevkindedir. Yalnız Kur'an-ı Hakîm'in feyzinden gelen gayet muhtasar bir iki nükte söyleyeceğim. Belki bu meselede faydası olacak. Birinci nokta, vahdetül vücudun meşrebine ve saplanmasına çok esbab var. Onlardan bir ikisi kısaca beyan edilecek. Birinci sebep, mertebe-i rububiyetin hallakiyetini azami derecesinde zihinlere sıkıştıramadıklarından ve sırrı ehadiyetle her şeyi bizzat kabza-i rububiyetinde tuttuğunu ve her şey kudret ve ihtiyar ve iradesiyle vücut bulduğunu kalplerine tam yerleştiremediklerinden her şey odur veyahut yoktur veya hayaldir veya tezahüriyetidir veya cilveleridir diye kendilerini mecbur bilmişler. İkinci sebep, firakı hiç istemeyen ve firaktan şiddetle kaçan ve ayrılıktan titreyen ve budiyetten cehennem gibi korkan ve zevalden gayet derecede nefret eden ve visali ruhu ve canı gibi seven ve kurbiyeti cennet gibi hadsiz bir iştiyak ile arzulayan aşk sıfatı her şeydeki akrebiyet-i ilahiyenin bir cilvesine yapışmakla firak ve budiyeti hiçe sayıp lika ve visali daimi zannederek la mevcude illahu diye aşkın sekriyle ve o şevk-i beka ve lika ve visalin muktezasıyla gayet zevkli bir meşrebi hali vahdetül vücutta bulunduğunu tasavvur ederek müthiş firaklardan kurtulmak için o vahdetül vücut meselesini melce ittihaz etmişler.
Demek birinci sebebin menşei, aklın eli gayet geniş ve gayet yüksek olan bazı hakikat-ı imaniyeye yetişmediğinden ve ihata edemediğinden ve aklın iman noktasında tamamıyla inkişaf etmediğinden ve ikinci sebebin menşei, kalbin aşk noktasında fevkalade inkişafından ve harikulade inbisatından ve genişliğinden ileri gelmiştir. Ama sarahat-ı Kur'aniye ile veraset-i nübüvvetin evliya-i azimesi ve ehli sahve olan asfiyanın gördükleri mertebe-i uzmâ-i tevhidi ise hem çok yüksektir, hem rububiyet ve hallakiyet-i ilahiyenin mertebe-i uzmasını, hem bütün esma-i ilahiyenin hakiki olduklarını ifade ediyor ve esasatını muhafaza edip ve ahkâm-ı rububiyetin müvazenesini bozmuyor. Çünkü derler ki, Cenab-ı Hak ehadiyet-i zatiyesiyle ve mekandan münezzehiyetiyle beraber her şey bütün şuunatıyla doğrudan doğruya ilmiyle ihata ve teşhis edilmiş ve iradesiyle tercih ve tahsis edilmiş ve kudretiyle ispat ve icat edilmiştir. Bütün kainatı bir tek mevcut gibi icat ve tedbir ediyor. Bir çiçeği kolaylıkla halk ettiği gibi koca baharı o suhuletle halk eder. Bir şey bir şeye mani olmaz. Teveccühünde tecezzi yok. Aynı anda her yerde kudret ve ilmiyle tasarruf noktasında bulunuyor. Tasarrufunda tevzi ve inkısam yok. 16. söz ve 32. sözün ikinci mevkıfının ikinci maksadında bu sır tamamiyle izah ve ispat edilmiştir. La muşahate fit temsil kaidesiyle temsildeki kusura bakılmadığından gayet kusurlu bir temsil söyleyeceğim. Ta iki meşrebin bir derece farkı anlaşılsın. Mesela harika ve emsalsiz gayet büyük ve gayet zinetli, şark ve garba bir anda uçacak ve şimalden cenuba ulaşan kanatlarını kapayıp açacak, yüz binler nakışlarla tezyin edilmiş, o kanadının her bir tüyünde gayet dahiyane sanatlar derc edilmiş olan bir tavus kuşu farz ediyoruz. Şimdi seyirci iki adam var. Akıl ve kalp kanatlarıyla bu kuşun yüksek meziyetlerine ve harika zinetlerine uçmak istiyorlar. Birisi bu tavus kuşunun vaziyetine ve heykeline ve harikulade her bir tüyündeki kudret nakışlarına bakar, gayet aşk-ı şevk ile sever, dakik tefekkürü kısmen bırakır ve aşka yapışır. Fakat görür ki her gün o sevimli nakışlar tahavvül ve tebeddül eder. Sevdiği ve perestiş ettiği o mahbublar kayboluyor, zeval buluyor.
O adam kendine teselli vermek ve aklına sığıştırmadığı vahdet-i hakikiye ile rububiyet-i mutlaka ve ehadiyet-i zati ile hallakiyet-i külliyeye malik bir nakkaşın bir nakş-ı sanatıdır demek lazım gelirken o itikat yerine bu tavus kuşundaki ruh o kadar âlidir ki onun sani'i onun içindedir veya o, o olmuş. Hem o ruh vücudu ile müttehit ve vücudu ise sureti zahiriyle mümteziç olduğundan o ruhun kemali ve o vücudun yüksekliği bu cilveleri böyle gösterir. Her dakika başka bir nakşı ve ayrı bir hüsnü izhar eder. Hakiki ihtiyarıyla bir icat değil, belki bir cilvedir, bir tezahürdür. Diğer adam der ki, bu mizanlı ve nizamlı gayet sanatkârane nakışlar, kat'î bir surette bir irade ve ihtiyar ve kast ve meşiyet iktiza eder. İradesiz bir cilve, ihtiyarsız bir tezahür olamaz. Evet, tavusun mahiyeti güzel ve yüksektir. Fakat onun mahiyeti fail olamaz, belki münfaildir. Failiyle hiçbir cihetle ittihad edemez. Ruhu güzel ve âlidir, fakat mucit ve mutasarrıf değil, belki ancak mazhar ve medardır. Çünkü her bir tüyünde bilbedahe nihayetsiz bir hikmetle bir sanat ve nihayetsiz bir kudretle bir nakş-ı zinet görünüyor. Bu ise iradesiz, ihtiyarsız olamaz. Bu kemali kudret içinde kemali hikmeti ve kemali hikmet içinde kemali rububiyeti ve merhameti gösteren sanatlar cilve milve işi değil. Bu yaldızlı defteri yazan katip içinde olamaz, onunla ittihad edemez. Belki yalnız o defter, o katibin yazı kaleminin ucu ile teması var, öyleyse o kainat denilen misali tavusun harikulade zinetleri, tavus halikinin yaldızlı bir mektubudur. İşte şimdi tavusa bak, o mektubu oku. Katibe maşallah, tebârekallah, sübhanallah de. Mektubu katip zanneden veya katibi mektup içinde tahayyül eden veya mektubu hayal tevehhüm eden elbette aklını aşk perdesinde saklamış, hakikatin hakiki suretini görmemiş. Vahdetül vücut meşrebine sebebiyet veren aşkın envaından en mühim sebep aşkı dünyadır. Mecazi olan aşkı dünya, aşkı hakikiye inkılap ettiği zaman vahdet-i vücuda inkılap eder. Nasıl ki insandan şahsi bir mahbubu muhabbet-i mecazi ile sever, sonra zeval ve fenasını kalbine yerleştirmeyen bir aşık, mahbubuna aşk-ı hakiki ile bir beka kazandırmak için mabut ve mahbubu hakikinin bir ayne-i cemalidir diye kendini teselli eder, bir hakikate yapışır.
Öyle de koca dünyayı ve kainatı heyeti mecmuasıyla mahbub ittihaz eden, sonra o muhabbeti acibe daimi zeval ve firak kamçılarıyla muhabbeti hakikiye inkılap ettiği vakit o çok büyük mahbubunu zeval ve firaktan kurtarmak için vahdetül vücut meşrebine iltica eder. Eğer gayet yüksek ve kuvvetli iman sahibi ise Muhyiddin Arabi'nin emsali gibi zatlara zevkli, nurani, makbul bir mertebe olur. Yoksa vartalara düşmek, maddiyata girmek, esbapta boğulmak ihtimali var. Vahdet-i şuhud ise o zararsızdır. Ehli sahvin de yüksek bir meşrebidir. Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'eh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kardeşiniz Said Nursi. 22. mektubun hatimesindeki bahse bir zeyildir. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh ilahir. Gıybet şu ayetin kat'î hükmüyle nazarı Kur'an'da gayet menfur ve ehli gıybet gayet fena ve alçaktırlar. Gıybetin en fena ve en şeniği ve en zalimane kısmı kazf-ı muhsanat nev'idir. Yani gözüyle görmüş dört şahidi gösteremeyen bir insan, bir erkek veya kadın hakkında zina isnat etmek en şeni bir günahı kebair ve en zalimane bir cinayettir. Hayatı içtimaiye ehli imanı zehirlendirir bir hıyanettir. Mes'ud bir ailenin hayatını mahveden bir gadirdir. Evet, Sure-i Nur bu hakikati o kadar şiddetle göstermiş ki vicdan sahibini titretiyor ve tüylerini ürperttiriyor. Levlâ iz semi'tumuhu kultum mâ yekûnu lenâ en netekelleme bihâdâ sübhâneke hâdâ buhtanun azîm. Şiddetle ferman ediyor ve diyor ki, gözüyle görmüş dört şahidi gösteremeyen merdudu şehadettir. Ebedi şehadetlerini kabul etmeyiniz. Çünkü yalancıdırlar. Acaba böyle kazfe cesaret eden hangi adam var ki gözüyle görmüş dört şahidi gösterebilir? Kur'an-ı Hakim bu şartı koşturmakla böyle şeylerde şakkı şefe etmeyiniz, bu kapıyı kapayınız demektir. Said Nursi.